Hayırdır? Pek bir durgunsun yeğenim, ayılamadın mı?
Ha, yok. E, dünkü adamcağızın haline üzüldüm biraz.
Ya verilmiş sadakası varmış. Dua etsin sana denk geldi.
Ya.
Hayat böyle işte, bir imtihan. Ya ya malını ya canını demişler. Bak sen de ne zorluklar taşıdın ama sonunda toparladın kendini değil mi? Hafızan yerine geldi mi? Yani kafan iyice oturdu mu yerine?
Yani işte ufak ufak hatırlıyorum bir şeyler. Adem dedemi hatırladım mesela. Çok büyük adamdı.
Ya öyle. Hakikaten çok büyük adamdı be.
Seni de çok severmiş.
Evet. Kabri nurlarla dolsun, beni çok severdi.
Sevmese onca malı mülkü sana niye bıraksın değil mi?
Yani biz de çok çalıştık be yeğenim. Yani gidip hazır malın üstüne oturmadık yani.
Tabii, tabii. Canım eminim oturmamışsındır. Bak hatırlıyorum işte. Görüyor musun? Ufak ufak bir şeyler.
Ya, ya. İşte bir de onca zamandır neredeydin onu bir hatırlasan hepimiz rahat edeceğiz.
Kısmet be dayı. Bakacağız.
Gel gel korkma. Şevki abinin balıkçı barınağı burası. Üç aydır hasta. Doktorların da çok umudu yok. Yakında gidici diyorlar.
Kimse görmez değil mi beni burada?
Yok yok kimse görmez. Sen güven bana. Sen geç. Ben yiyecek bir şeyler getireyim tamam mı? Ha şu perdeli yer. Tamam?
Dur. Kimseye söyleme tamam mı? Güvendim ben sana. İyi birine benziyorsun sen.
Vallahi mı? Deme öyle, utanırım ben.
Söz ver.
Söz. Sen de söz ver.
Neye?
Getireyim ben. Git o perdeli yer.